Aşı ile ilgili bir kez daha karşınıza çıkma gereği duyma sebebim, maalesef aşı yaptırmaktan çekinen, sırası geldiği, hakkı doğduğu halde yaptırmayan insanlar olduğunu öğrenmeye başlamam. Bunların bir kısmı hastalarım arasında. Kızacaksınız biliyorum ama ben aşı yaptırmadımla başlayan cümlelerin devamında hastalandıktan sonra farkında olmadıkları, bulaştırıcı oldukları dönemde en sevdiklerine, o dönem karşılaştıkları kişilere bulaştırmış olmanın suçluluk duygusu da var. Bu nedenle bir kez daha herkese aşı hakkı çıkan bir kişinin bunu reddetmesinin ne demek olduğunu anlatmak istiyorum. Ben sağlıkçılara ilk hak tanındığında aşılamanın ilk gününde gidip aşımı oldum. İkinci aşımı yine zamanı geldiği ilk günde sabahtan oldum. Çünkü bir an önce koruyuculuğunun başlamasını istiyordum. Yine de korunmaya devam ediyorum. Hastalarımla temas ederken bu teması olabildiğince yüz yüze kısmıyla azaltmak, riski azaltmak için bunun iki nedeni var. Bir, ben hasta olmamalıyım. Çünkü son zamanda akciğerlerde kalıcı iz bırakmış hastalarla karşılaşıyorum. Akciğer dışı organlarda, sinir sisteminde, bağırsakta, midede, kalpte ciddi sorunlar bıraktığını görüyorum. Ve henüz ellili yaşlarda akciğerindeki sertleşme nedeniyle yaşamının bundan sonrasını nefes darlığıyla, oksijene bağlı geçirmek zorunda kalan insanlarla karşılaşıyorum. Ve bunun önlenebilir bir hastalık nedeniyle olması beni gerçekten çok çok fazla üzüyor. Aynı zamanda kendi hastalığı dışında yakınları arasından kayıplar yaşayan insanları görüyorum. Evet, az sayıda kişi ağır geçiriyor. Çok daha az sayıda kişi de sekel kalıyor ama bunun kim olduğu belli değil. İşte ben bu yüzden kendimi ve sevdiklerimi korumak için en başından beri yoğun çaba sarf ediyorum. Hepimizi çok etkiledi. Ekonomik anlamda, ilişkiler anlamında. Çocuklarımız depresyonda. Çünkü herkes evin içine kapandı. Bu nedenle işini kaybeden, hayatını kaybeden, sevdiklerini kaybeden insanlar var. Bir an önce bu salgının bitmesi herkesin sorumlu davranmasıyla mümkün. Ve inanın hepimiz üstümüze düşeni yapmadıkça bu salgın bitmeyecek. Bitmediğini görüyoruz. Bir yılı geçti, kaç tane dalga yaşadık ve her biri birbirinden farklı zararlar, sosyal anlamda ve sağlık anlamında zararlar bırakarak geçti. Yine bir dalganın ortasındayız. Düşüş bekliyoruz. Çünkü bazı insanlar üstüne düşeni yapıyor.
Şimdi lütfen iyi düşünün. Aşılanma hakkı olduğu halde bunu elinin tersiyle iten herkes bu salgının devam etmesinde gerçekten sorumlu. Hele sağlıkçılar arasında takip ettikleri bağışıklığı düşük tek bir hastaya o hastalığı bulaştırdılarsa bunun vicdan azabından kurtulmak mümkün değil. Kendim aşı olduğum gibi annem babam yaşını doldurduğu gün ikisinin de aşılarını tamamlattım. Eşimin yaşı nedeniyle çıktığı gün e-nabızdan takip edip durduğumuz aşı için gecenin yirmi üçünde aşı olmaya gittik ve oradaki kalabalığı görünce sevindim. Sadece biz değil, eğer sosyoekonomik düzeyi düşük ülkelerdeki insanların da aşılanması sağlanmazsa, bütün dünyaya bu önlemler yayılabilmezse bu salgın yine bitmeyecek. Unutmayın, tek bir kişiden başlamış bir salgın bütün dünyayı bu kadar uzun zamandır kapana kısılmış hissettiriyor. Lütfen, hala şansınız var. Eğer aşılanmadıysanız, aşı hakkınız varsa hemen bugün randevu oluşturun. Bu işin şakası yok. Ve bütün dünya için, hepimiz için, içinde sevdikleriniz için de yok. Hepinize sağlıklı yarınlar diliyorum.